Ve Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ. SUİÇMEZ de hem su sıkıntısına dikkat çekiyor hem de çiftçilerin yaşadıkları sorunlara ve eğer böyle devam ederse yakın bir tarihte çiftçilikten söz etmenin artık pek de mümkün olmayacağını dile getiriyor.
Ülkemizde tarımda çok ciddi sorunlar devam ederken tarımsal üretim alanlarını yok eden zeytinlikleri, meraları, toprakları, tarım alanlarını, ormanları, su havzalarını birkaç maden şirketi için e, sınırsız bir şekilde e, talana yönelik olan e, bazı kanunlardaki değişiklik yapılmasına yönelik kanun çok hızlı bir şekilde cumartesi günü bile meclis çalıştırılarak geçti. Toprak olmadan zeytinlik olmaz, orman olmaz, mera olmaz, e, tarımsal üretim olmaz, meyve ağacı olmaz. E, maalesef topraklarımızı da, meralarımızı da, ormanlarımızı da, zeytinliklerimizi de koruyan yasalar, Anayasa Mahkemesi e, kararları ve anayasa hükümleri yok sayıldı. E, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan e, ormanların, meraların e, karbon yutak alanı olması, tarımsal üretimin önemi boyutunda e, bu yasayı bir daha görüşülmek üzere meclise iade etmesini bekliyor ve umuyoruz. E, Sayın Tarım ve Orman Bakanı tarım alanları yok edilirken meralar, zeytinlikler, ormanlar, topraklar sustu. Susmaya hakkı yoktu. Ama orman yangınlarını kontrol altına alıyoruz diye açıklama yapmaya devam ediyor. Ormanlar sadece yangından yok olmuyor. Maden şirketlerinin e, uygulamalarıyla da yok oluyor. Eğer ormanları koruyacaksak her anlamda koruyacağız. Yangına karşı da, maden talanına karşı da, enerji talanına karşı da. Üreticinin maliyeti arttı. Üretici e, borçlanmaya devam ederek üretimi sürdürmeye çalışsa da e, bankalara olan borcu bir trilyonun üstünde. Ve üretici borçlanarak üretim alanından aslında çekiliyor. Bu aşamada somut olarak çiftçilerin zirai don zararı karşılandı mı? Hayır. E, Zirai Don Komisyonu çalışmalarını sürdürüyor. Daha bitiremedi. Meclis tatile girdi. E, bu aşamada verilmiş yasa teklifleri de var. Onlar da gündeme alınmadı iktidar tarafından. E, Tarsim'in yüzde yüz hasar gören bahçelere yönelik ödemeleri e, yirmi bir milyardan iki milyar civarı. Diğerini bekletiyor e, sezon sonuna kadar. E, Cumhurbaşkanlığının talimatıyla Ç K S'li olup Tarsimli olmayanlara yönelik hasar tespiti bitmedi. Ödemeler hiç başlamadı. As- ve Ç K S dışındaki üreticilerin de e, hasarları giderilemedi. Eğer biz gümrük vergilerini sıfırlayarak ya da hasat zamanında ithalat yaparak bu sorunları çözsek, Mısır'da da ayçiçeğinde de kendimize yeterlilik sorunumuzu çözeriz. Aksine Mısır'da da ayçiçeğinde de hem üretim düşüyor hem kendimize yeterlilik sorunumuz artıyor. E, meraları enerji şirketlerine, maden şirketlerine açarsak, döviz sürekli artarsa, yemde dışarıya bağımlıysak, hayvancılık boyutunda da e, çiğ süt referans fiyatını yükseltmemiz gerekiyor ki dişi hayvanlar kesime gitmesin, hayvancılıkta süreklilik devam etsin. Yem sorununu çözmeyip, dışarıya bağımlılık sorununu çözmeyip, üretim alanlarını maden, enerji, sanayi şirketlerini açarsak, üreticiyi koruyucu alım fiyatlarını vermezsek, sulama yatırımlarını yapmazsak, e, bu aşamada üretemezsek tüketemeyiz. Tarım ve Orman Bakanı'nın e, orman yangınlarını kontrol altına aldık açıklamaları dışında tarımın sorunlarını sahiplenmesi ve yüksek sesle üretim ve üreticiden yana olması gerekir. Bunun olmadığı bir ortamda da üreticinin e, kamu yönetimine güveni olmaz. Kamu yönetimine güvenin olmadığı, belirsizlik, belirsizliğin arttığı bir ortamda da e, üreticiler olarak da tüketiciler olarak da maalesef bizi e, felaket tellallığı yapmıyoruz ama çok daha zor günler bekliyor. Oysa çözüm mümkün, yeter ki üretim ve üreticiyi koruyucu ekonomi ve maliye politikaları, tarım politikalarında hızlı ve kesin bir dönüşüm, farklı bir politika tercihi yaşama geçirilmeli.